Minimal invaziv kalp cerrahisinde göğüs kemiği kesilme oranları çok düşüktür. Daha sıklıkla bu ameliyatlar kaburgalar arasından kalbe ulaşılarak, ulaşılarak yapılan ameliyatlardır. Örnek vermek gerekirse kalp kapaklarının değiştirilmesi, tamir edilmesi sağ tarafımızdan küçücük bir kesiden girilerek, gerekli kapağın görülerek çıkarılması, yeni kapağın takılması yöntemiyle de yapılabilir ya da uygunsa gerekli kapağın tamir edilmesi yöntemiyle de yapılabilir. Ayrıca kalbin diğer bir kapağı olan e, minimal invaziv cerrahi yaklaşımda ise hemen e, göğüs kemiğinden küçük bir kesi yapılarak aort kapak dediğimiz kapak da bu yöntemle değiştirilebilmektedir. Bypass ameliyatlarında ise kalbin ana damarı dediğimiz kalbin ön, sol ön inen damarı yine küçücük kotlar arasından küçük bir kesiyle de, e, yenilenmekte, değiştirilebilmektedir.